Muş'un Korkut ilçesi ve Vartinis beldesi. Tarih üç Ekim bin dokuz yüz doksan üç. Vartinis beldesinin bir kilometre yukarısında çatışma çıkıyor. P K K'lilerle güvenlik güçleri arasında. Bir güvenlik güçlerinden bir astsubay vefat ediyor, Allah rahmet eylesin. Bütün canını kaybetmiş olanlar için söylüyorum. Bu uğurda canını feda etmiş olanlar için söylüyorum. Ama oradan inen Hasköy'deki karakol komutanı yüzbaşı, Muş Özel Harekat Komutanı iki astsubayla birlikte ben bu Vartinis beldesini yakacağım, bunların başına yıkacağım diyor. Ve hemen kent belde meydanında üç Ekim bin dokuz yüz doksan üç yakılıyor. Bir ev yakılıyor. Baba Nasır Öğüt, eşi ve en büyüğü on dört yaşında yedi çocuğu diri diri yakılıyor. Yakıldıktan sonra anne annelik duygusuyla iki küçük çocuğunu, biri üç biri dört yaşında pencereden dışarı atıyor. Onlar yeniden içeri atılarak yakılıyor. Bu dava Muş Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülerek iki bin üç yılında Sayın Bakan düşürülüyor. Yeniden itiraz ediliyor. on yıl sonra iki bin on üçte açılıyor ama güvenlik nedeniyle Kırıkkale'ye veriliyor. Yarın karar duruşması Sayın Bakan. bir Mart iki bin on altı Vartinis katliamın dokuz insanın diri diri yakılmasının karar duruşması. Çok yanılmak isterdim ama buraya gelirken ülkenin son sadece üç dört gündeki siyasi atmosferine binaen böyle bir katliamın, böyle bir kirli öldürme biçiminin cezasız kalacağını çok iyi biliyordum.